Depremin hemen ardından devletin çeşitli kesimleri teyakkuz haline geçti dedik. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş da deprem bölgesine gitti. Bölgedeki uygun bulunan camiler depremin hemen ardından evlerine giremeyen vatandaşlara açıldı barınmaları amacıyla. Diyanet tüm birimleriyle alarma geçerken Türkiye Diyanet Vakfı da felaketzedeler için bölgeye yardım gönderdi. Felaketzedelere sıcak yemek imkanı sağlanıyor.
Depremin ilk anından itibaren Diyanet İşleri Başkanlığı da tüm birimleriyle teyakkuzdaydı. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş koordinasyon toplantısı yaptı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak ekiplerimizle deprem bölgesinde milletimizin yanında olacağız dedi. Felaket bölgesine giden Başkan Erbaş, bölgede depremzedelerle birlikte olacak, incelemelerde bulunacak. Erbaş, deprem bölgesinde evlerine giremeyen tüm vatandaşların arzu etmeleri halinde il müftülükleri ve din görevlilerinin rehberliğinde uygun olan camilerde diledikleri kadar kalabileceklerini belirtti. Vatandaşları ve Diyanet personeline kan bağışı yapmaya çağırdı. Türkiye Diyanet Vakfı da seferber oldu. Türkiye'nin dört bir yanından T D V'nin yardım tırları deprem bölgesine hareket etti.
Türkiye Diyanet Vakfı olarak mobil tırımız, mobil ikram araçlarımız, arama kurtarma ekiplerimiz Ankara'dan ve diğer illerden bölgeye, depremin yaşandığı bölgeye doğru yola çıktı. Şu anda bizler de personel destek aracımız ve ikramlarla beraber, erzaklarla beraber yola çıkıyoruz. Allah tüm Türkiye'nin yardımcısı olsun. Depremzedelerimize geçmiş olsun diyoruz.
Başta gıda olmak üzere giyecek, battaniye ve temizlik ürünleri tırlarla depremzedelere ulaştırılıyor. Ayrıca depremzedelere sıcak yemek ikramı yapılıyor. Bingöl Müftülüğü'nün hazırladığı ilk yardım tırı da Müftü Mustafa Topal'ın yaptığı duayla yola çıktı.
Ülkemizi, insanımızı ve bütün insanlığı bu tür sıkıntılardan.